Üçüncü sorumuz, Kuzey her biri 8 eş üçgene ayrılmış motiflerden birincisini, Nazım ise ikincisini kullanarak, hemen önce bir işaretimizi yapalım. Kuzey bunu, Nazım da ikincisini kullanmış. Bir kısmı gösterilen aşağıdaki desenleri elde ediyorlar. Bu zaten belli ki Kuzey'in, bu da Nazım'ın yaptığı desenler. Nazım'ın elde ettiği mavi üçgen sayısı, beyaz üçgen sayısının 4 katından 120 eksik. Şimdi Nazım neyi kullanıyor? Şunu. Bakın böyle de yapabiliriz. Yani şöyle bir sırayı tamamlayalım en azından. Şuraya bakalım. Burada 3, yani her bir tanesinde ne kadar var? 2, 4, 6 mavi var. 6 mavi, 2 beyaz var Nazım'da. Kuzeyde 4 mavi, 4 beyaz var. Şimdi bu kısma bakarsak o zaman 12 mavi, 4 beyaz olduğuna göre burada 8 tane fark vardır. Bir tanesinde 4, şu ikili de 8 tane. Nazım'ın elde ettiği mavi üçgen sayısı. Şimdi bunlardan x tane kullanırsın. Yani şu şekilde sıradan. O zaman farkımız 8x olacak. Ya da şöyle diyelim. Mavi üçgen sayısı beyaz üçgen sayısının 4 katından 120 eksik. Şimdi x tane bundan varsa ve her birinde 12 tane mavi varsa 12x tane mavi var. Beyaz sayısı ne kadardır? 4x. Demiş ki bu 12x 4x'in 4 katından 120 eksik. 16x yaptı. 12x'i karşıya attım. 4x 120'yi de sola attım. Ve buradan x'in 30 olduğunu bulduk. Kuzey ve Nazım'ın desenlerindeki mavi üçgen sayısı birbirine eşit. Şimdi burada kaç tane mavi vardı? 12. X'imiz 30 olduğuna göre 12 çarpı 30 eşittir 360 tane mavi kullanmış Nazım. Kuzeyde de o zaman 360 tane olacak. Şuraya hemen bakalım şöyle. Burada 2, 4, 6, 8 tane mavi var. 360 mavi istiyorum. 360 bölü 8 o da eşittir 45. Yani şu şekilde dikey olarak ikiliden 45 tane kullanmış. Kuzey bu deseni elde edebilmek için kaç adet motif kullanmış? Her bir şu dikeyde 2 motif var. 45 çarpı 2'den toplam Ceyhan şıkkındaki 90 tane motif kullanılmıştır.